Eve dönüyorum. Adnan'a bildiğimi söylemeyeceğim.
Bayağı intikam almaya dönüyorsun sen.
Ben gidersem öyle sessiz sedasız gitmem. O evi yakar öyle giderim.
Üç çocuklu bir kadın o. Senin gibi mafyayla işi ne be?
Aşığım. Karsu. Lütfen dinler misin beni artık?
Gider misin lütfen?
Benden günah gitti.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Atilla ne yapıyorsun? Bırak beni. Bırak beni Cevdet'e bir şey yapın lütfen. Bırak beni diyorum sana. Bırak. Bırak beni.
Kaçırıyorum seni.
Ne?
Sandık Kokusu yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.